Evet arkadaşlar, yeni bir gün, yeni bir video. Yine Zest'teyiz. Şarjı taktım ama galiba başlamadı. Başlayacak herhalde birazdan. Lütfen bekleyiniz diyor. Ve birazdan başlayacak. Şuradan bir yerden başlayacak. Geldi, başladı zaten. Şimdi bunu yüzde yüz yapacağım ve yüzde kaçmış? seksen beşmiş. yüzde yüz yapacağım ve buradan Uludağ yolculuğu başlayacak. Bu seriler güzel olacak diye düşünüyorum. Uludağ'a tabii ki kışın kayak yapmaya çok fazla gideceğiz. Dolayısıyla bir Tesla kullanıcısı olarak Uludağ'a nasıl gidiyorum, nasıl geliyorum, nasıl bir geri dönüş alıyorum, onu bir görmek istiyorum. Bunu tabii zaten kendim test ederken de sizinle paylaşmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de videolarımı beğeniyorsunuzdur ve e, abone olmanızı da gerçekten istiyorum. Çünkü gerçekten beni motive eden şey bu. Videolarımızın devamını, videolarımızın daha kaliteli, daha yaratıcı içeriklerde olmasını e, sizlerin tavsiyeleriniz, yorumlardaki tavsiyeleriniz belirleyecek ve tabii ki de abone olmanız son derece benim için motivasyon kaynağı olacak arkadaşlar. Sınırımız yüzde yüz. seksen beşte başladık, hemen seksen yedi oldu ve bakalım kaçla yapıyor? elli bir kilowatt. Evet, buralarda genelde elli bir kilowattla veriyor. Yapacak bir şey yok. Pil yüzde ellinin altındayken yüzde on beş almakla pil yüzde seksen beşteyken yüzde yüze getirmek arasında bayağı ciddi bir fark var. Bunu zaten biliyorsunuz. Aracımıza geldik. Şimdi Zorlu'dan çıkış yapıyoruz. Aslında doğru bir zamanda çıkmıyorum ama maalesef hafta boyunca işlerim var ve bir daha bu fırsatı bulamayabilirim. Dolayısıyla saat şu anda <laughs> İstanbul Zorlu'da saat şu anda tam on beş elli dokuz. Büyük ihtimalle yedi gibi falan varacağım oraya. Evet, biraz önce de söylediğim gibi maalesef aslında çok yanlış bir zamanda çıktım ama bunu yaşamak istiyorum. Bu arada her yer Tesla kaynıyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Yüzde kaçla gideceğim, yüzde kaçla döneceğim. Şu anda yüzde doksan dokuz. Tabii İstanbul trafiğinden mütevellit yüz doksan watt saatle gidiyoruz. on altı dakikadır trafikteymiş. beş kilometre almışım. Ee, siz oradan anlayın zaten. Birazdan Kuzey Marmara Otobanı'na çıkıp oradan Osman Gazi üzerinden devam edeceğim. Yani Bursa'ya kadar çok trafik aslında yaşamayacağım. Bir on dakika sonra falan trafikli bölümden çıkmış olacağım açıkçası. Evet arkadaşlar, tam da hesapladığımız gibi işte on dakika sonra falan geldik. Kuzey Marmara Otobanı'na giriş yaptık. Şimdi buradan sonra artık Bursa'ya kadar bir trafiğimiz olmayacak.
Şimdi sağ.
Evet, sonunda Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz arkadaşlar. beşi dört geçiyor saatimiz. Aşağı yukarı altı buçuk, altı kırk, altı kırk beş belki, bilmiyorum. Böyle bir zamanda e, ulaşmış olacağız. Evet, Mihraplı Camii, Bursa.
Artık dağ ayrımına gelmek üzereyiz.
iki yüz metre şimdi sol tarafa dönerek birinci sokak doğrultusunda gidin.
Buradan tamam gidelim. Hemen buradan sağdan Uludağ yönüne devam edeceğiz ve artık dağ yoluna varıyoruz. İşte artık yani karanlığa kaldık biraz ama yapacak bir şey yok.
Şimdi sol tarafa dönerek birinci sokak doğru.
Ee, çok da dert değil açıkçası. Gidiyor olmamız önemli olan ne kadar zamanda gittiğimiz ve aslında elde etmek istediğimiz veriler. Bunları biz e, nasıl yapacağımızı merak ediyorduk. Bunu e, görmüş zaten oluyoruz. O yüzden çok da dert değil. Kaçta gittiğimiz, kaçta geldiğimiz çok sorun değil. E, geç olsun, güç olmasın. Sıkıntı yok. Bir yarım saat sonra aşağı yukarı, burada otuz sekiz dakika diyor. Bir yarım saat sonra aşağı yukarı dağ yoluna varmış olacağız. Birazdan da tamamen orman yoluna gelmiş olacağız. Evet, elimizde şöyle bir veri olacak arkadaşlar. Dağ yoluna geldiğimizde yüzde altmış altıdaydı. Uludağ özelinde konuşuyorsak eğer yüzde kırk altı ile varacağız diyor.
Şimdi sağ tarafa dönerek Uludağ Caddesi doğru
Dolayısıyla biz Uludağ dağ yolunun yüzde yirmiye mal olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Ama bunu tabii Bursa'dan çıkacak birisi olarak konuşursanız eğer yüzde yirmi ile çıkacaksınız ama aşağıya da en az yüzde on, e, rejenerasyon yaparak geleceksiniz. O yüzden bu şekilde baz almakta çok ciddi bir fayda var. Evet, son yedi kilometre. Güzel bir yolculuktu, keyifli bir yolculuktu. Yeni yol çok güzel olmuş. Bizim araçlarımız için de konuşursak eğer, elektrikli ve Tesla özelinde konuşursak çok rahatlıkla bu yolu çıkabileceğini düşünüyorum. Zaten bakımı yapılan bir yol burası. Dolayısıyla çok rahatlıkla buralara gelip gidebileceğimizi düşünüyorum. Kısa bir özet şöyle geçeyim. altı dakika kalmış, dört nokta iki kilometre kalmış. yüzde kırk altı gösteriyordu ama yüzde elliye çıktı. Yani ben yokuşu çıkarken performanslı çıkmışım. Gerçekten bu Tesla beni bazen şaşırtıyor. Ya yokuş çıktım dağ yoluna, e, altmış altı ile girdik. kırk altı ile varacağımızı söylüyordu. Yani yüzde dört ben nasıl, e, kablosuz ve yolda şarj ettim bu arabayı gerçekten anlamıyorum. Ama demek ki ayağımı güzel kullanmışım. Aslında bu verilerde genel veriler olabilir arkadaşlar. elli ile diyor. Zaten şu anda ellideyim. Sağda da şimdi hemen önümüzde işte Uslan Otel olacak, jandarma olacak. Çok az kaldı Uludağ birinci bölgeye.
dönerek Uludağ Oteller Bölgesi birinci gelişim küme evleri doğrultusunda
Çobankaya ve ikinci bölge sol tarafta, birinci bölge oteller sağ tarafta. Şimdi hemen buradan ilk başta galiba jandarmayı göreceğiz. Sonra Uslan Otel var ve devamı gelecek.
Evet, jandarma kontrol noktası da oluşturuyor burada. Özellikle evet, yan tarafımız jandarma arkadaşlar. Burası jandarmanın e, otoparkı. Kış Eğitim Merkez Komutanlığı. Çok güzeldir burası bu arada. Ben o pistin içinde de kaydım. Bayağı bildiğiniz ormanın içinde kayıyorsunuz.
iki yüz metre içinde hedefiniz sol tarafta olacak.
Çok keyifli oluyor. Evet, otel bölgesine geldik arkadaşlar. Asıl bizim için en önemli olan yer otopark kısmı. Burada sağda bir otoparkımız var. Tabii şu anda her yer kapalı. Sağda bir otoparkımız var. Bu otopark şu anda ne durumda ve orada acaba şarj istasyonu var mı? Ona bakacağım. Şarj istasyonu yok. Ama burada olması lazım. Bence olacaktır diye düşünüyorum. Evet, çok gözükmeyecek biliyorum ama burası birinci bölge tabir ettiğimiz Fahri Kervansaray otelleri ve telesiyejlerinin olduğu yer. Burası tamamen acemi pistidir arkadaşlar. Bu işlere ilk başlayan herkes burada olur, burada öğrenir, burada eğitilir. Buradan e, kayak kiralar. Burada gerçekten çok keyifli zamanlar geçiririz. Geçirdik. Şurada bir ağaç var. O ağaca kadar buradan yürüyüp aşağıya düşe düşe kayıp ondan sonra bordumu tekrar takıp çıkartıp tekrar takıp aşağı kaydığımı, defalarca bunu yaptığımı çok iyi biliyorum. Tesla'yla geldik Uludağ'ımıza ve yüzde kırk sekiz olduk. yüz doksan dokuz watt saatle gelmiş olduk total olarak ve iki saat kırk üç dakika. iki saat kırk üç dakika bence Uludağ için kötü bir rakam değil. Birazcık da trafikte kaldık zaten arkadaşlar. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum. Bakalım e, dönüş yolunda nasıl veriler çıkacak. Şöyle yapalım. Ev diyelim. Evet, şu anda yüzde kırk sekizdeyiz arkadaşlar. İstanbul'a Uludağ'dan ooo çok iyi. yüzde yirmi dokuzla varacağımızı söylüyor. Bence çok iyi bir değer bu. Ya gün içinde e, gelip gitmek istiyorsanız buraya e, yani yüzde otuzla geri dönmek, yüzde yirmi beşte yüzde yirmi ile geri dönmek aslında çok güzel bir değer. Güzel, güzel. Çok sevdim ben bunu. Bu videonun da çok gerçekten yapıcı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de öyle düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde, destekleriniz sayesinde bu kanal da büyüyecek. Benim içeriklerim de gelişecek. Daha kaliteli içerikler çıkmaya başlayacak. Ve hep beraber birçok şeyi deneyimleyip birlikte paylaşacağız. Sorular sorabilirsiniz. Beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Ee, video devam ediyor. İstanbul dönüşümüz de var. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, dönüş yolu biraz daha hızlı geçti herhalde. Ee, anlayamadım çok fazla. Gerçi kestan şeker almak için durdum. Kahve almak için durdum. Ama ona rağmen daha hızlı, daha e, ne derler, sakin geçti. Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz. Aşağı yukarı elli dört dakika diyor. İşte elli elli beş dakikamız var eve varmak için.
yüzde otuz sekizdeyiz şu anda. yüzde yirmi beş ile eve varacağımızı söylüyor, öngörüyor Tesla'nın e, yol bilgisayarı. Zaten çok da yanılmıyor. Ben artık gerçekten e, çok ciddi derecede e, Tesla'yı zaten seviyorum ve güveniyorum ayrı, ama gerçekten artık anlık olarak tepkilerimizin tamamını bu yol bilgisayarına verdiği için, yani ben şimdiki verilerle e, böyle sakin stabil giderken işte yirmi beş yapacak ama birazdan gaza basarsam o yirmi iki olacak, yirmi üç olacak veya gazdan ayağımı çekip yetmiş ile seksen ile gidersem bu yirmi yedi olacak. Bunu bana net bir şekilde söylüyor abi bu. Bu söyleyince ben artık buna inanıyorum nokta. Yani o, o konuda inanılmaz derecede bir başarısı var Tesla'nın. Diğer araçlarda böyle mi bilmiyorum. Hepsini deneyimleme şansımız zaten yok. Ama Tesla bu konuda, teknoloji konusunda gerçekten oldukça e, ileride birçok firmaya göre. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz neredeyse sonlanmak üzere. yüzde yirmi beş ile evimize varacağımızı öngörüyoruz. Ee, söylediği zaman da işte aşağı yukarı yedi buçuk, yani yediyi biraz geçerken çıktık oradan. Tam iki buçuk saatte üç aşağı beş yukarı gelmiş olduk. Yani iki saat kırk beş dakikada gittik. Ee, iki buçuk saatte gelmiş olduk. iki buçuk saat gerçekten e, olması gereken bir rakam. Akşam Bursa trafiği de vardı biraz. Bu rakam biraz daha aşağıda düşebilir belki duruma göre, çıkacağımız zamana göre. Evet, aslında tabii ki de ben en çok kışın e, bu rotayı alıyorum. Kışın kayak yapmak için, snowboard yapmak için aşağı yukarı yedi kere, sekiz kere, belki on kere Uludağ'a giderim. Sabah altıda çıkıyorum. dokuz buçuk gibi, dokuz gibi, dokuz buçuk gibi kaymaya başlıyorum. Ve aşağı yukarı dört gibi dağdan tekrardan geri dönüyorum. İşte hazırlanıyorum vesaire yapıyorum, aşağı iniyorum. Ee, beş gibi civarında aşağı yukarı beş, beş buçuk gibi mutlaka İskender'imi yiyorum. O İskender'i yemeden oradan dönüş olmaz. İskender'imi yiyorum, İstanbul'a dönüşümü yapıyorum. sekiz, sekiz buçuk, dokuz trafiğin durumuna göre, çünkü genelde hafta sonu olduğu için daha yoğun trafik oluyor. İstanbul dönüşlerinde, pazar dönüşlerinde özellikle. Yazında test etmek istedik. Güzel de oldu. Şu anda yirmi yedi diyor. Hala yirmi beş ile varacağımı öngörüyor. Zaten yirmi beş ile varacağım. Evet, burası da Safir. Çok güzel değil mi? İstanbul çok güzel değil mi? Arkadaşlar ben yine klasik, tam da o Safir'in önünden geçerken telefonum yeniden çalıyor ve ben telefona dalıyorum. Nevoto'ya gidiyorum. Aracımı şarj ediyorum.
E, yirmi beşle vardım bu arada. yüzde yirmi beşle vardım. E, çok güzel bir değer değil mi Allah aşkınıza? İstanbul'dan kalkıyorum. Uludağ'a kadar gidiyorum ve geri geldiğimde yüzde yirmi beş enerjim kalıyor. Bu tabii ki yaz koşullarında olan bir şey. Yaz lastiğiyle olan bir şey. Kışın versiyonunu da çekeceğim. Bir sonraki videoda hatta o gelmiş olacak size. Kış versiyonunu, karlı versiyonunda bir sonraki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Eğer içerikleri beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, aklınıza gelen her şeyi sormayı ve kanalı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.